30 Günde Almanca Öğren serisine hoş geldin. İkinci günde önemli fiilleri öğrenmeye devam ediyoruz.
Essen.
Yemek.
Ich esse gerade.
Şu an yemek yiyorum.
Trinken.
İçmek.
Ich trinke Wasser.
Su içiyorum.
Öffnen.
Açmak.
Ich öffne das Fenster.
Pencereyi açıyorum.
Schließen.
Kapatmak.
Mach bitte die Tür zu.
Lütfen kapıyı kapat.
Finden.
Bulmak.
Ich finde meinen Schlüssel nicht.
Anahtarımı bulamıyorum.
Suchen.
Aramak.
Ich suche mein Handy.
Telefonumu arıyorum.
Fahren.
Sürmek, gitmek, araçla.
Ich fahre zur Arbeit.
İşe gidiyorum, araçla.
Bleiben.
Kalmak.
Ich bleibe heute zu Hause.
Bugün evde kalıyorum.
Helfen.
Yardım etmek.
Kannst du mir helfen?
Bana yardım edebilir misin?
Warten.
Beklemek.
Warte einen Moment.
Bir dakika bekle. Siz de farklı cümleler kurup yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.